Bir şey söylemek ister misiniz bu konu hakkında?
Arkadaşlar beni nasıl yakaladınız ya burada?
Muhabir online her yerde.
İnanamıyorum ya. Akif'e çok selam söyle.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yıldızı Afra Saraçoğlu'dan yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz bugün trafikte kameralara yakalandı. Oyuncumuzun güzel röportajı biraz sonra kanalımızda yayınlanacaktır. Bunun için kanalımı takip etmeyi, bildirim zilini açık tutmayı, videolarımı beğenerek paylaşmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.